Gönderilmiş bütün elçilere hamd ve övgü alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Selam gönderilmiş bütün elçilere ve onları vahiyle dosdoğru takip eden bütün inananların üzerine olsun. Akşam sabahtan gece vaktine kadar ALLAH tek gerçek büyüktür, ondan başka ilah yoktur diyen şükürler olsun bir çağrımız, ezanımız var. ALLAH elçi gönderdi, katında koruma altına aldığı bir vahiy, kendinden bir vahiy gönderdiğini söyleyen bir çağrımız var. Şu tabloya bakın. Şeytan adeta ona uyanlarla beraber inananları tamamen tamamen neredeyse çok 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 az insan müstesna üzerine tamamen onları ablukası altına almış. Onlar da kendilerini tıpkı münafığın, tıpkı iblisin, şeytanın kendini kandırdığı gibi, kafirin, zalimin kendini kandırdığı gibi o, o inananlar da kendilerini kandırmaya başladılar. Allah'ın dinini Allah'ın kitabına göre değil, kendi nefislerinin arzuları, arzu ettiğine göre şekillendirmeye başladılar. Çok önemli, şununla kapatacağım. İnananlar ancak o kimselerdir ki elçiye, Allah'a iman edip elçiye iman ettikten sonra canları ve mallarıyla Allah yolunda cihad etmekten bir an bile tereddüt etmezler. Size ne oluyor? Şeytan ve taraftarlarının şeytan ve taraftarlarının insanları, mazlumları katlettiği bir yerde bu kadar inanan nasıl rahat uyuyabiliyor? Siz korktuğunuzun farkında mısınız? Şeytan ve taraftarından korktuğunuzun farkında mısın? Siz alemlerin Rabbi olan, her şeyin sahibi, kendisinden başka ilah olmayan Allah'a iman ettiğinize emin misiniz? O halde bu korkunuzdan, bu sünepeliğinizden, bu ötlekliğinizden vazgeçin ve kendinize gelin. Neden korkuyorsunuz? Çünkü içinize fitne tohumları ekildi. İşkillendiniz, kuşkulandınız. Allah'ın kitabını, Allah'ın buyruklarını terk ettiniz. Dünya hayatını aldananlarla beraber dalıp gittiniz. Bu yüzden yüreğinize korku girdi. Bu yüzden beş para etmez planlara sahip, korkudan ötleri patlayan in, inkarcıların tek varlıkları o kahrolacak olan, sahip oldukları kısacık bir dünya sonunda kahrolacakları bir bedenleri var tek. O da gitgide çürüyor.
Onların tek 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 düşüncesi bu beden, tek kazançları buyken siz Allah katında sonsuz kazancı arzuluyorsunuz ama onlardan korkuyorsunuz, öyle mi? İşte bu dininizi parçalamanızdan, bölünmenizden kaynaklanıyor. Derhal, derhal hepimiz toplanalım Rabbimizin rızası için. Onun kitabı altında, buyruklar altında toplanalım ve zalime, unutmayın, zalim Firavundur. Ona uyan da onun ordusudur. Ondan korkan da, ona uyan da onun ordusudur. Hep beraber topluca cehenneme girecekler. Müslüman barış için, selamet için, mutluluk, huzur, güven için savaşandır. Müslüman oluyor musun? İslam oluyor musun, olmuyor musun? Kendine düşün. Allah'ın rahmeti, nuru, hidayeti üzerimize olsun. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmese zalimdir, kafirdir, fasıktır. Önce kendimizden, nefsimize, nefsimizle başlayalım hükmetmeye. Sonra Rabbimizin izniyle bütün cihana Allah'ın buyruklarının tek kurtuluş olduğunu, Allah'ın yolunun tek kurtuluş olduğunu önce kendimizden göstererek bütün cihana gösterelim. Esselamu Aleyküm. Muhammed Raşit Yılmaz.